Vay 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 vay.
Ay ay ay. Vay güzel. Güzel. Hani ne oldu lan, böbreği satıyordun?
Hani sen de tövbeliydin?
Yalnız ben sana bir şey söyleyeyim. Bu iki arabadan da hiçbir cacık olmaz. En azından seninkinden olmaz. Benimki iki bin dokuz model lojistik vites. Bizim daha fazla araba çarpmamız lazım.
Vay arkadaşım be, vay arkadaşım be, vay. Ulan var ya şu işi bir kotaralım. En sevdiğim manitaları var ya demet yapacağım lan sana. Demet yapacağım, demet yapacağım.
Lan bir yılışma bayram bebesi gibi lan.
Bebeğim benim, bebeğim benim o.
Lan! Terliyim lan açıl.
Bu ne lan? <laughs> Şunun getirdiği şeye bak la.
Bu ne abi? Bari çarpışan araba getirseydin ya. Bunu niye çaldın lan?
Az yakıyor diye.
Hurdacı para üstü çıkışmayınca verin lan bunu.
Sıkışmayın oğlum bana. Benim vicdanım da buna yetti işte.
<laughs> Kardeşim.
Neyse biz elimizdekine bakacağız. Hadi bakalım içli dışlı malzemelere girelim.
Hadi.
Ne oldu? Hakan.
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Biri karısını mı unutmuş lan bagajda? Neye bakıyorsun?
Kız bırakmışlar lan arabada. Gelin gelin.
Kokain lan bu.
Kokain mi?
Ama ekmek musaf çarpsın ben çalmadım abi.
On üç on dördü ver bana oradan.
Sadık abi. Acı bana abi. Kulun kölen olayım abi. Ayağının tabanındaki kayış olayım abi. Vallahi ben çalmadım abi.
Buna on üç yeter.
Hayatın boyunca şu kitaplardan bir tanesinin kapağını açıp okumuş olsaydın kurtulmuştun. Yazık.
Sezai'yi bulun bana.
Kimin malı lan bu?
Dur oğlum dur dur. Ne yapıyorsun? Allah Allah, temiz mi kirli mi ne biliyorsun? Götüne mi soktu millet bunu? Ne bileyim öyle taşıyorlar.
Lan taşıtacağım şimdi sana bunu. Bize ne oğlum temiz mi kirli mi? Babam kurtulacak lan. Hepimiz ihya alacağız lan işte.
Arkadaş siz nerenin malısınız ya? Oğlum burada kaç paket mal var lan? Bu kesin bir baronundur. Adamı oyarlar. Peştemalini indirip gül cemaline kayarlar. Ben söyleyeyim size. Ben bu beyaz işinde yokum ben. Kardeşimi ben bu yolda kaybettim. Yokum ben. Ben yokum. Ha, yokum ben. Yokum, bana kafayı yedirtmeyin lan. Yokum ben.
Yoksun öyle mi?
Hakan.
Yoksun ha? Biz senin kardeşini o meretten kurtarmaya çalışırken yokuz mu dedik? Benim babam hastanede olunca yoksun öyle mi? Yok ol lan öyleyse yürü git.
Lan bir doğru konuş, kafa göz gireceğim şimdi ha.
Bir dakika, bir dakika, bir durun be, bir terbiyeli olun beyler ya. Aa, tamam. Temizleyelim şu arabaları, okutalım önce, sonra bakarız duruma. Hadi benim arabayla gidelim. Hadi, efendi baba yatıyor acilde.
Gel abi gel. Abi gel. Gel gel.
Bu ne lan?
Tövbe yarabbim ya. Bu ne oğlum?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Sezai. Hayırdır oğlum, ellerin boş gelmişsin.
Arabada bıraktım malı.
Arabada. Araba burada mı?
Burada araba. Buralar pek bir tenha biliyor musun? Hani böyle izbe falan. Bilmiyorum da buraları. Nerede para?
Para burada. Göster oğlum.
Eyvallah. Tamam. Buraya gelirken şöyle bir inceden bir kastım, tamam mı? Şimdi parayı görünce esaslı kazanlarmışsınız. Hadi arabaya gidelim. Alalım malı.
Tabii. Yalnız bizim çam sakızı çoban armağanı küçük bir hediyemiz var.
Eyvallah.
Küçük dedim Sezai, tabanca değil, mermisi.
Bismillah.
Lan. Siz var ya. İkiniz.
Ne diyecekti acaba, çok merak ettim.
Dur be abi dur, sıçtı. Ya Halit Aga ne yapıyorsun ya?
Oğlum ne bağırıyorsun lan? Ne bağırıyorsun lan? Koca adamı vurduk. Öldü, gıkı çıkmadı gıkı. Utan kendinden be, utan.
Sadık var ya bizi böyle birbirimize diker. Mahvolduk abi, büyük babaya ne diyeceğiz?
Yavrum sen hangi filmi seyrediyorsun? Bu adam Sadık'ın malını çaldı. Biz de onu öldürdük.
Oğlum döverek öldürmedin değil mi sen bunu? Kim lan bu?
Tipe bak anasını satayım. Evlat olsa sevilmez lan.
Yani arkadaş var ya, hiçbir belayı es geçmiyoruz. Hepsini çok net çekiyoruz vallahi.
Hadi bakalım. Gidelim mallarımızı alalım. Tıpkı planladığım gibi.
Aslansın be Halit Aga.
Yürü.
Heh, bulduk vallahi. Sezai'nin araba bu değil mi Halit Aga?
Ta kendisi.
Ne oluyor lan? Lan!
Kim lan bu?
Nereye be?
Lan lan lan! Kim oğlum bu?
Bu kim ya?
Takip takip takip!
Eyvallah. Lan!
Bu ne lan?
Lan! Lan!
Gitti araba.
Ya sen ne hayvan adamsın Halit Aga ya. Hay sokayım yapacağım plana.
Az önce aslansın diyordun ama.
Aslan da hayvan değil mi?
Ben öyle öyle möyle meftaya cesede falan dokunamam kardeşim.
Sen direğe de dokunamıyorsun zaten Abdülbakir.
Abi ben diyorum ki bu kokaini bu ipnenin cebine dolduralım. Yol kenarında sallayalım. Cesetten de kokainden de kurtulalım. Nedir ya?
Babamdan da kurtulalım değil mi? Cesedi yolda bir yerde atarız. Koko bizde kalacak. Biz mi öldürdük oğlum? Bize ne? Bize ne? Bize ne?
Tamam ya, tamam. Tamam hadi. Bari o zaman meftayı şöyle bir bezle mezle tutalım da. Hı? Parmak izimiz şey olmasın, bulaşmasın.